Birlikte Roblox videosu çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar dün hileli Brawl Stars videosu yükledim. O videoya 100 like gelirse hileli Brawl Stars yapımını göstereceğim. Bu arada Roblox'ta Roblox nasıl oynayacağınız için bir şey de anlatacağım. Bu arada arkadaşlar bende VPN açık. VPN'le giriyorsunuz. VPN indirirseniz hemen oradan Roblox çıkıyor. VPN'le oynuyoruz ben. Yani VPN çok güzel. İkinci katımı açtım da. Yani arkadaşlar canlı yayın da açabilirim. İlerleyen zamanlarda. Yüzümü de görmüş olabilirsiniz. Yani şimdi ben şunun yüzünü çizeyim bak. Bunu bilenler de vardır. Ah. Bu arada arkadaşım değil bu benim. Birisi tanır. Yazdım. Bunu şimdi çizeyim mi buraya? Çiziyorum. Çizdim. Bence çok güzel oldu. Masal tanır izlerse. Masal tanır izlerse ben onu çok iyi tanırım. Neyse. Öyle zaten. Yakında ona da videolar çekecek. Yakında ona da videolar gelecek. Minecraft videosu da gelecek arkadaşlar. O yüzden yani abone olup like atmayı unutmayın. Şu efsaneviyle Mystic gelsin. Ve Godo gelsin, hemen geliyorum. Şöyle bu tanıtayım arkadaşlar. Bu buz. Bu ateş. Bu gökkuşağı. Bu da melek. İsmimi şöyle göstereyim oradan. Şu ismim. İsmim şu. Aa, kalemimi inceltmemişim. İnceltememişim. Bu arada arkadaşlar çıkmazsa bu ismi de yazabilirsiniz Efe diye. Bu arada bakın şimdi F harfini A'ya çevireyim mi? Çevir. <laughs> Oha! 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 Bir dakika arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar efsane geldi. Arkadaş. Efsanevi yok. Efsane yok. Efsanevi yok. Kaç kaç veriyor? 500 500 mü? Abi niye alarsın 500 500. Arkadaşlar şu 9 dakika olup hemen gelmiyorum.